Ehe, neyse. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber zaten gördüğümüz gibi Cuma hediyesi açıyoruz. Hadi girelim. Evet. Her zamanki klasik karakterim arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar bugün ev vlog gelecek, onu söyleyeyim. Evimi yaptım ama birinci vlog, ikinci vlog ise yarın gelecek çünkü tam eşyalar almadım. Yani tamamen anladım. Neyse. Selam Kurumpet. Oo, kimsiniz? Kim miyim? Ya Melody. Ha Melody, unutmuşsun seni bir an. Bir haftadır görmüyorsunuz beni. He doğru. Herkes de suskun olan Kurumpet bende konuşkan oluyor. Allah Allah, çok saçma. Sensin o saçma. Aman neyse, uğraşamayacağım seninle. İyi lan, bu sefer ben de geleceğim yanına. Hoppala. Kurumpetçiğim benim işim var. Hadi gider misin? Yok canım. Birazcık da biz ünlü olalım. Hep bizi burada oturup merhaba hoş geldiniz diyoruz. Allah Allah, içim dışım gitti. He iyi tamam hadi. De siz çok kısasınız, tutayım bari sizi de, elim çok doldu. Aman ben yerde dururum. İyi iyi tamam Allah. Heh. Hadi 1, 2, 3. Ana. Çok estetik. Bu ne? Tost makinesi mi? Dur içine gireyim. Lan ne yapıyorsun? İçine gireceğim nasıl diye. Bitkilerle örtülü bu. He. Amma da estetikmiş ha. Sen de estetikten falan anlıyorsun. Aferin. Anlarız tabii canım. Allah Allah. <laughs> İyi o halde acaba ben bunu evime götüreyim mi? Kurumpeti aşağı iner misin? İndim. Zaten senin de elinde bir garipmiş. Nasıl garip? Ya montun içinde böyle yatak gibi de rahatmış da ya. Kalacağım ben burada. Bak Kurumpet ben seni öyle taşıyamam ki ama. İyi tamam be, hiç rahat vermiyor musun? Neyse. <laughs> Bence çok güzel, çok tatlı. Hani biliyorsunuz 2 gün önce doğa günüymüş. Bu arada bugün de peygamberimizin doğum günüymüş. Bugün müydü ya?
He, sanırım bugündü. Anne, bugün mü peygamber?
Hayır anneciğim, bugün peygamberimiz doğmadı ki.
Ha, dün mü doğmuştu yoksa?
Kim dedi bunu?
Ya YouTube'da görmüştüm.
Bunu bilemem ben bugün doğup doğmadığını. Bugün doğmadı anneciğim Peygamber Efendimiz. Bugün mü doğmuş?
Yani bütün şeylerde falan öyle diyor da.
O zaman öyledir.
Ben 21 Nisan 571 diye hatırlıyorum.
Ay, kaç Nisan?
21 Nisan 570.
Tamam, o zaman doğru. Dün doğmuş. Tamam.
Hı. Arkadaşlar vallahi ben de unutmuştum. Bugün de kutlanıyor ya, ben de bugün sandım. Meğerse dünmüş de unutmuştuk ya. Ana ayıp oldu. Ayıp olmadı aslında. Herkes herkesin doğum gününü unutabilir ama peygamberimiz yani özel. Ama neyse, ben iyice karıştırdım kafayı. Ha, İsa'dan mı bahsediyorsunuz? Yok, biz Müslümanım ben. Ana, Müslüman mısın? He. İyi, güzel. Biz herkesi kabul ediyoruz. Müslümanlar çok var ama. Müslüman derken. Yani Müslüman olarak siz Türkiye'liler varsınız sadece. He, o var. Doğru lan. <laughs> Başka hiçbir ülke çekmiyor. Şu yazı ne anlama geliyor onu soracaktım bir de. Ya o yazı mı? Vallahi ben bile bilmiyorum. Taka bakalım. Öyle yazmış. <laughs> Taka bakalım mı? Diyemez miyim? Dersin de bir garip oldu. Ama neyse. Burada Friday yazması gerek. Aa bak, burada zaten her Friday şeyi var. Aynen. Orada biz belirliyoruz zaten canım benim. Ha iyi. Bu arada arkadaşlar hediyeyi ben çok beğendim. Çok estetik, çok da tatlı. Yani bozulmuş bir tost makinesinden böyle çok tatlı bir çiçeklik olmuş. Bence çok hoş. Ben çok beğendim. Çok da tatlı yani. Neyse arkadaşlar, beğenmeyi, abone olmayı, zil butonu açmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Senin adın ne kız? Unuttum. Melody. Melody'nin takipçileri, görüşürüz önümüzdeki cumaya. Cumaya kadar kendinize iyi bakın. Ya da her zaman bakın. Bilmiyorum. Hadi bay bay. Bay bay.